Evet çocuklar, çok güzel ilerliyoruz. Hep birlikte geldik sayfa on bire. Bu sayfada bizi eğlenceli bir etkinlik bekliyor. Ne mi yapacağız? Çocuklar, öncelikle eskiden beri bildiğimiz seslerle yeni öğrendiğimiz V sesini birleştirip heceler oluşturacağız. Daha sonra da onları bir güzel yazacağız. Peki bu yetecek mi? Yetmez. Ne yapacağız? Daha sonra kelimeler oluşturacağız. Sonra o kelimelerle ilgili cümleler oluşturacağız. Onları bir güzel okuyacağız, yazacağız. Hadi bakalım hecelerimizle başlayalım. İlk sesimiz E. Hemen yanında V. E, V, ev. Harika. Geçtik diğer heceye. A, V, av. Süper. İ, V, iv. Çok güzel. O, V, ov. Çocuklar benden önce birleştiriyorsunuz bile. Hadi devam edelim. U, V, U. Harika. Ü, V, Ü. Çok güzel. Ö, V, Ö. Ve devam ediyoruz. I, V, I. Harikasınız çocuklar. Bu kez de yeni öğrendiğimiz V sesiyle eskiden beri bildiğimiz sesleri birleştirelim. Bakalım hangi heceler ortaya çıkacak? V, E, V. Harika. V, A, Va. Süper. V, I, V. Çok güzel. V, O, Vo. Çocuklar yine benden önce birleştirdiniz. Hadi durmayalım, devam edelim. V, U, Vu. V, Ü, Vü. Süpersiniz çocuklar. V, Ö, Vö. V, I, Vı. Süpersiniz. Harika heceler oluşturdunuz. Ne dersiniz? Şimdi de kelimelere geçelim mi? Kelimelere geçelim. Daha sonra da o kelimelerle ilgili cümleleri okuyalım, yazalım. Hadi bakalım. Gelsin kelimemiz. A, lev. A, lev. Birleştiriyoruz. Alev. Alev. Doğru bildiniz çocuklar. Bu bir isim. Hem de Alev ismi. Hadi geçelim diğer kelimeye. Pi, lav. Pi, Birleştiriyoruz. Pilav. Pilav. Süpersiniz. Kelimemiz pilav. O halde neyi bekliyoruz? Hemen cümlemize geçelim. Alev pilav yapıyor. Birlikte okuyalım çocuklar. Alev pilav yapıyor. Süpersiniz. Hadi diğer kelimelere geçelim. Sevda. Sevda. Birleştiriyoruz. Sevda. Sevda. Harikasınız. Bu kez ismimiz Sevda. Hadi diğer kelimedeyiz. Va, pur. Va, pur. Birleştiriyoruz. Vapur. Vapur. Süpersiniz. Kelimemiz vapur. E, o halde cümlemize geçmeye hak kazandık. Sevda vapura bindi. Birlikte okuyalım çocuklar. Sevda vapura bindi. Çok güzel okudunuz. E, o halde gelsin diğer kelimeler. Ve, li, ve, li. Birleştiriyoruz. Veli, Veli. Harikasınız. Bu kez ismimiz Veli çocuklar. Ve geçtik diğer kelimeye. D, V, D, V. Birleştiriyoruz. Deve, deve. Süpersiniz. Yine benden önce birleştirdiniz çocuklar. E hadi geçelim o zaman cümlemize. Veli deveye bindi. Hadi birlikte okuyalım. Veli deveye bindi. Çok güzel. Ve geçtik son kelimelerimize. Bakalım bunlarla neler oluşturacağız. Ha, kan. Ha, kan. Birleştiriyoruz. Hakan. Hakan. Evet, ismimiz Hakan. Bakalım diğer kelime ne acaba? Ka, vun. Ka, vun. Birleştiriyoruz. Kavun. Kavun. Evet çocuklar, yine benden önce birleştirdiniz. Kelimemiz kavun. E, o halde cümlemize geçmeye hak kazandık. Hakan kavun yiyor. Birlikte okuyalım. Hakan kavun yiyor. Süpersiniz çocuklar. Harika okudunuz. Harika heceler, harika kelimeler oluşturdunuz, cümleler oluşturdunuz ve onları çok güzel okudunuz. Ne dersiniz? Çok da güzel yazalım mı? Hadi bakalım çocuklar. Boş durmasın parmaklar.
Çocuklar, eğlence durmasın, devam etsin. O halde ne yapalım? Hadi gelin on ikinci sayfayı açalım. Çünkü bu sayfada da yine kelimeler oluşturacağız. O kelimelerle ilgili cümleler oluşturacağız ve o cümleleri bir güzel okuyacağız, yazacağız. Hadi bakalım başlayalım. Gelsin kelimelerimiz. Tav, şan, tav, şan. Birleştiriyoruz. Tavşan, tavşan. Doğru. Kelimemiz tavşan. Hadi geçelim diğer kelimeye. Ha, vuç, ha, vuç. Birleştiriyoruz. Havuç, havuç. Kesinlikle doğru. Kelimemiz havuç. E, o halde neyi bekliyoruz? Hadi cümleye geçelim. Tavşan havuç topladı. Birlikte okuyalım çocuklar. Tavşan havuç topladı. Harikasınız. Gelsin diğer kelimeler. D, V, D, V. Birleştiriyoruz. Deve, deve. Doğru. Kelimemiz deve. Hadi diğer kelimedeyiz. Ya, vaş, ya, vaş. Birleştiriyoruz. Yavaş, yavaş. Çocuklar yine benden önce birleştirdiniz. Bravo size. Hadi gelin cümlemize geçelim. Deve yavaş yürüyor. Birlikte okuyalım çocuklar. Deve yavaş yürüyor. Harika okudunuz. E, o halde gelsin diğer kelimeler. Ma, nav, ma, nav. Birleştiriyoruz. Manav, manav. Doğru. Kelimemiz kesinlikle manav. E hadi diğer kelimedeyiz. Meyve, meyve. Birleştirelim. Meyve, meyve. Süpersiniz. O halde gelsin cümlemiz. Manav meyve satıyor. Hadi birlikte okuyalım. Manav meyve satıyor. Süpersiniz çocuklar. Hadi diğer kelimelere geçelim hemen. Civ, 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 civ. Birleştirelim. Civciv, civciv. Harikasınız. Kelimemiz civciv ve diğer kelimedeyiz. Yavru, Yavru. Birleştirelim. Yavru, yavru. Harikasınız. Kelimemiz yavru. E, o halde cümlemize geçmeye hak kazandık. Tavuk yavrusuna civciv denir. Hadi birlikte okuyalım çocuklar. Tavuk yavrusuna civciv denir. Harika okudunuz çocuklar. Çok başarılı. Hadi diğer kelimelere geçelim. Ay, va, ay, va. Birleştiriyoruz. Ayva, ayva. Harikasınız. Kelimemiz tabii ki de ayva. Hadi geçelim diğer kelimeye. Ko, va, ko, va. Birleştiriyoruz. Kova, kova. Kelimemiz kesinlikle kova. E, o halde neyi bekliyoruz? Gelsin cümlemiz. Kovaya ayva doldurduk. Kovaya ayva doldurduk. Çocuklar çok güzel okudunuz. E, o halde çok da güzel yazmaya ne dersiniz? Hadi bakalım çocuklar. Boş durmasın parmaklar. Çocuklar, eğlence son hızıyla devam ediyor. Ne mi yapıyoruz? Hemen sayfa on üçü açıyoruz. Çünkü bu sayfada eğlenceli mi eğlenceli bir etkinlik bizi bekliyor. Ne mi yapacağız? Çocuklar, bizim için çok kolay bir iş. Neden mi? Çünkü heceleri birleştirip kelimeler oluşturacaksınız. Ve o kelimeleri güzelce okuyup altında verilen boşluklara güzel ama en güzel yazınızla yazacaksınız. Hadi bakalım çocuklar. Kelimeler sizi bekliyor.